Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground'da banka soygunu 1. sezon 1. bölümümüze hoş geldiniz. Bu seri halinde olacak. Bir sezondan oluşacak ve bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız tamı tamına 5 like istiyorum arkadaşlar <laughs> sizden. İsnovix arkadaşlar 250 like istiyor. Ben sizden sadece 5 like istiyorum. Teşekkürler. Ne kadar da güzel bir gün ya. Bugün ilk çalışanlığımı yapacağım. Yay! İlk günüm bugün. Bu da ilk günüymüş belli ki. Bu da çok şey çekecek. Bu da çok şey görür belli. Sen konuşma şimdi. Bak nasıl da güzel bankacılık yapacağım. Beyler şimdi üç dediğimde içeride olacağız. Silahları doğrultacaksınız. Ben de paralar koyacağım. Tamamdır abi. Tamamdır. Silahlarınızı alın. Biz hazırız. Ben de hazırım. Hadi beyler dalın. Kaptan kapıyı aç. Tamamdır, zorla buradayım zaten. Sus lan. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hadi geçin. Dur. Başta siz geçmeyin. Tamam mı? Tamamdır abi. Kapıyı açar mısınız? Açıyoruz hemen. Geliyorum efendim. Açtım kapıyı efendim. Tamamdır. Kapı açık kalsın. O zaman arkadaşlarım da gelecek. Şey, ben kredi istiyorum da. Bankadaki bütün parayı. Nasıl yani? Bir dakika, arkadaşlarım gelince onları konuşur. Tamamdır. Kaptan aç kapıyı. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Gel kanka. Geliyorum abi. Asker var mı? Kapıyı aç. Ne diyorsunuz? Kapıyı aç yoksa seni öldürürüz. Güvenlik, güvenlik, güvenlik. Ne oluyor lan, ne oluyor? Lan soygun var, soygun var. Ya da benim burada durmam daha iyi olur bence. Soygun var. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Biz senden paraları istedik, sen gittin bize güvenliği söyledin. Balyozunuz var mı? Bende var. Ben kullanırım balyozu. Hadi kır şurayı. Kırıyorum abi. Lan ayağını biliyorum lan. Aa, kırıyorum. Hop. Aa, kolum da kırıldı. Ana, kolum. Kolum. Aa, paraları var lan, paraları ver. Geçin siz. Paraları ver lan. Paraları ver yoksa öldürürüm seni. <laughs> Korkuyorum. Korkmana gerek yok. Hadi lan. Hayır. Olamaz. Hayır. İzin vermiyorum. Vermeyeceğim paraları. Ne? Lan oğlum, ben sana paraları vermeni söylüyorum. Sen bana hikayemi anlatıyorsun lan. Oh. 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 Kafamı çarptım. Şu el fenerlerini şuradan çıkart. Al bunu. Al sana. Oh. Oh. Lan lan. Oh. Hayır. Oh. Açtılar lan kapıyı. Hey, durun orada. Durun orada. Durun. Beni öldürüp sadece beni öldürecek olursanız içerideki parayı, birazdan polisler gelecek. İhbar verildi. Niye? Kaçmamız lazım. Hayır, kaçmayacağız. Neden? Yoksa korkuyor musunuz? Korkmuyoruz lan, sen mi korkuyorsun bizden? Temizle şunları. Tamam efendim. Temizledim efendim. Aferin sana. Ben gidiyorum. Tamamdır, ben de buralara göz kulak yapmayacağım. Buradaki paralar yeter de artar bile. Şöyle kenara geçeyim de paraları kasaya koyayım. Burada yakınlaştır abi. Tırı yakınlaştırma. Zahmet ettirme. Tamamdır. Tamamdır. Hadi. Kapıyı aç. Hızlı aç. Hadi.
Tamamdır. Biz geleceğiz şimdi. Kaçmam lazım. Benim buradan bir türlü kaçmam lazım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Aha, şurayı makasla kesebilirim. Tamamdır. Şimdi ise bunu şuradan şöyle çıkartayım. Bunu şöyle alayım. Şöyle böyle şunu şuradan çıkartayım. Aha, çıkarttım. Öf. Çıktım, çıktım, çıktım. Lan, lan, araba etkinleştirildi. Arabanın şeyleri etkinleştirildi. Ne yapacağım, ne yapacağım? Buradan kaçmam lazım. Hayır. Oo, oo, oo. Ve yeni bir şoför alırlar. Ama şoför görünmezdir. Çok saçma ya. Neyse, adam koymaya üşendim arkadaşlar. Hayır. Lan şoförümüz öldü. Hızlı ol oğlum. Tamam oğlum. Doldurdum paraları, geliyorum. Burada benim de bir silah ihtiyacım var. Ama senin de bir silah ihtiyacın var. Ne yapacağım? Bunun silahını kullanacağım. Ama diğer elimle çünkü o elim sakat. Sen ne yapacaksın? Ben yukarıda seni bekliyorum orada. Ama ben yukarıya nasıl geleceğim? Belki de ölürsün ama bal gibi de yanıma geleceksin. Yoksa senin patronuna söylerim. Lan ölmüş olacağım zaten. Sen beni koru sadece. Ben seni koruyacağım. Bankasını burada bekleyeceğim. Polisler gelince onları öldürürüm. Beyler saldırın. Saldırın. Lan tır koymuşlar. Ya oğlum üstünden gideriz biz de. Özel kuvvetleri aşabilecek hiçbir şey yok. Evet. Geliyorum ben de. Oh. Gelirken ölmeyelim bir de. Öyle bir şey olmaz. O zaman ben gidiyorum önden. Aa, polis, polis, polis. Polisler geldi, polisler geldi. Ah, atlıyorum, atlayamıyorum. Şu köşeden şöyle. Aa, aha, aha. Ya ben neden böyle bir şey yaptım? İki ayağımla da kırmışım. Neyse şurada ölü taklidi yapayım da gelirse öldürürüm. Aha polis. Önlem alalım ya.
Ah, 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 ah. Aha, öldürdüm. Hemen şuraya saklanmalıyım. Ah. Hop. Şöyle. Hop. Aa, şurayı kır şöyle. Oraya. Ya da abimi saklamalıyım. Lan polis, polis, polis. Polis, kaldır ellerini, kaldır, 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 kaldır. Oh. Neyse, benim ayağım kırılmadı en azından. Benimki... Oğlum sen öldün, nasıl konuşuyorsun? Ya hayal işte, hayal. Senaryo gereği. <laughs> Neyse. Hadi hadi, kaldır ellerini, kaldır kaldır. Sıkın şöyle, belki adam oradadır. Haklısın. Lan neden sıkamıyorum? Sıkamıyorum. Belki de öldürmüşüzdür adamı, haklısın. Ben içeri bakacağım. Peşimden gel. Oğlum beni görmediler, beni görmediler. Ne yapacağım, ne yapacağım? Lan. Polise sıksam mı? Sıkarsam da gün suç işlerim. Ben zaten az önce adam öldürdüm ya. Suç falan işlemem. Aa, adam orada. Adam orada mı? Yalan söyleme. Adam oradaymış. Sıkıyorum. Bana sıkamazsın. Arkamı dönüyorum. Bence dönme. Oh, oh, kafam. Oh, kafam. Aa, yukarı kırılmak üzere. Yukarısı kırıldı. Yukarısı kırıldı. Burada durmalıyım. Ah. Ah. Hemen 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 hemen. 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 Hemen orada olmalıyım hemen. Oh. Aşağı atlarsam ölür müyüm veya bir yerlerim kırılır mı? Polisler gelmek üzere. Atlıyorum. Hop.
Oyun. Şuradan şunu abartma ya. Ah, aa, silahım kaldı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. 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 Aç kapıyı. Aç. Tamamdır. Kapat kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat. Şoför, sürebilirsin. Sürüyorum. Full hızda. Full hızda mı? Full hızda mı? Full hızda mı? Hayır. Ya, kaza yaptı. Oh, hayır. Geriye doğru gitmem lazım. Patlıyorum. Oh. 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 Oh.
Aa, kafam patladı. Oha.
Oh. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar hepsi sizin içindi. Su.